Açılar konusunda soru çözümümüze devam edelim. Bakın yine güzel bir soru. Paralellik verilmiş. BA DE'ye paraleldir denmiş. Ve ABC açısını vermiş. ABC açısı 128 derece. ABC. Şurası 128 derece verilmiş. BCD 48 derece verilmiş. Burası. Ve bizden CDE'yi soruyor. CDE yani şu ortadaki D açısını soruyor. Ve soru işaretini koymuş. Şimdi bu tür sorularda paralellik verildiği için yani çizgilerinizi çizebilirsiniz. Mesela yarım kalmış gibi değil mi? Bu çizgileri devam ettirebiliriz. Bakın bu çizgi buradan. Bunu böyle devam ettirelim. Bu şekilde devam ettirelim. Paralellik olduğu için. Bunu da böyle devam ettirebilirsin yani sıkıntı yok. Devam ettirince bakın şurada bir U harfi kuralı çıkıyor. Burası 128 ise yani 180'a tamamlaması lazım buranın. 180'den 128'i çıkarırsak buraya 52 kalır. Buraya 52. Bakın burada da bir çarpı işareti kuralı çıktı. Hatırladınız mı? İç ters açılardan. Şuradan bakın burası 52 ise burada 52 olur. Ben buna X harfi kuralı diyordum. Ya da çarpma işaretinin bacaklarının kolları gibi düşünün. Buradaki açıyla buradaki açı eşit. Yani bura A ise burada A'ydı. Bura B ise diğer tarafta B oluyordu. Şimdi bura 52 ise burada 52 oluyor. Kollarını açmış gibi düşünün. Bu kolun içindeki bu kolun içindekine eşit oluyor. Burada 52 oluyor. Bakın şurada bir üçgen çıktı. Bakın bir üçgen var. Yani bura 48, bura 52. Burayı bulabiliriz. Burayı bulalım. Bütün üçgende iç açıların toplamı kaçtır? 180 derecedir. Yani 52, 48'i toplayalım. 100 yapar. Komple 180 derece olduğu için 180'den de 100'ü çıkarınca 80 kalır. Yani burasını bulmuş olduk. Burası 80. Düz çizgide 180'a tamamlayacak. Yani burası komple 180 derece bütünler açı olduğu için. Burası 80 ise 180 olması için buraya kaç kalır? 100 kalır. Bakın buraya 100 kalır. Şu şekilde de yapabilirdik. Bura 52 idi. Bura 48. İki tane iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bu ikisinin toplamı 100'e. 52 ile 48'in toplamı 100 yaptığı için iki iç açının toplamı bir dış açıdan bura 100. Bu şekilde de yapabilirsiniz ya da üçgenden gideriz. Bakın üçgen iç açıları. Bura 52, bura 48 ise buraya da bilmiyorsun ya bir harf verebilirsin. Mesela buraya A de. 52 artı 48 artı A, yani şuraya A dedik, eşittir 180 yapar. Yani bu ikisini toplayınca 100 yapar. 100 artı A eşittir 180'den. A'yı yalnız bırakıyorsun. A'yı yalnız bırakıyorsun. 180 burada karşıya 100 eksi 100 diye geçer. 100'den çıkarınca buraya 80 kalıyor. Bu şekilde de yapabiliriz.